Sektörde önde gelen isimleri siz değerli izleyenlerimize buluşturan Şehri Gündem programında bu hafta İstanbul'dayız. İstanbul'da İDA TEST Elektronik firmasında firma sahibi Bülent Uysal ile birlikteyiz. Önce Bülent Bey'in kendisini tanıyacağız. Daha sonra da vermiş olduğu hizmetler hakkında bize bilgiler verecek. Merhabalar Bülent Bey, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş geldiniz. İsmim Bülent Uysal, Balıkesir doğumluyum.
Hı hı.
Balıkesir'den Sırrı Yırcal Anadolu Lisesi'nden mezun olduktan sonra Teknik Üniversitede, İstanbul Teknik Üniversitesi için İstanbul'a geldim.
Hı hı. Evet.
Elektrik Elektronik Fakültesinden mezun olduktan sonra sektöre atıldık. Yayıncılık ve bilişim sektöründe çalıştım. Daha sonra test ölçü aletleri firmalarında yönetici olarak devam ettim. Şu anda kendi firmamı kurmuş bulunmaktayım.
Evet, öncelikle hayırlı olsun firmanız. Peki firmanızın kuruluş ve gelişim hikayesinden bahsedecek olursanız ekranların başında bizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. 2001 yılında test ölçü aletlerine başladıktan sonra bir 21 yıllık bir tecrübe oluştu.
Hı hı.
Önce yabancı bir firmada, Alman firmasında çalıştım.
Evet.
Daha sonra lokal bir distribütör firmada çalıştık.
Hı hı.
Bu 20 yılı böyle doldurduktan sonra sektörden taleplerle ve yurt dışındaki yönlendirmelerle kendi firmamı kurma imkanı doğdu.
Hı hı.
3 yıllık bir firmayız. 2019'da kurulduk.
Evet.
2019'dan beri de işte devam ediyoruz faaliyetlerimize ölçü aletlerinde. Tam pandemiye denk geldi biraz ama <laughs> devam ediyoruz kararlı bir şekilde ilerlemeye.
Evet. Peki vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Özellikle test ölçü aletleri dediğim gibi sektörde RF mikrodalga ve elektromanyetik uyumlulukla ilgili test işlemleri yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çözüm sağlıyoruz müşterilerimize. Müşterilerimiz savunma sanayi, beyaz eşya üreticileri, televizyon üreticileri, işte 5G popüler şu anda cep telefonu üreticileri, network operatörleri, bunlarla beraber testleri yapıyoruz.
Evet. Hı hı.